Kendi üretimim şarap. Hepinizin şerefine. Çek.
Dik ama öyle yudum alma.
Şunları da çek. Şunları da çek.
Dikeceksin, dikeceksin.
Gideceğim tabii.
Şaka. Şaka.
E ben Sancho buradayım. <laughs> İşte bu. Hayatın gerçek tadı. Şimdi sıra Maluy'da.
Dur dur.
Ne malı? <laughs> Burnumla içiyorum.
Ekrana bakmayalım arkadaşlar. <laughs> Alkış. Alkış. Sıra geldi bizim gargoşa.
Efendim?
Bu ne iğrenç. Uzak çek biraz ya.
Bilerek zoom yapıyorum tam surata.
<laughs>